Evet arkadaşlar, bu kanalı linçleyin lütfen. Çınar, eğer bu videoyu izliyorsan bak, abone sayına bak, 18, yani sana hala aboneyim, bunu bilmeni istiyorum. Neyse. Bakın bize iftira atmış.
Arkadaşlar, bu videoyu çekmemin sebebi bu kanalda ne olursanız linçleyin.
Ya ne alaka, ben kendim kastım kardeşim. Benim tabletimde öyle bir uygulama yok. O nasıl uygulama, öyle bir şey var mı daha ben onu bilmiyorum. Bak şimdi. Eski hesabımda tamam 500 abone atmıştım. Sonradan hesabım gitmişti. O hesabım, bekle lan, adını yazayım.
Başladık Brawl.
Yani sanmam o yüzden. Yani ay yanlış şeyler gördük. Bir dakika, bunu yükler. Ne? Nerede lan? Bir dakika arkadaşlar, bulayım hemen. Kıvanç. Ya bulamadım, bir dakika, o zaman şöyle yapalım. Başladık Brawl Stars. Abi çok komikti.
Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altın yolla. Leo, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada. Herkes çalıyor.
Neyse. Yani tamam, bazı videolarımı çalmış olabilirim. Ama bir kanal var, her şeyi çalıyordu. Yani vardır mutlaka kanka, o nereye söylüyor belki. <clears throat> Bak şimdi videolarını izlemişim hepsinde, bak görüyorsun değil mi? <clears throat> Evet Çınar, burada maç videonu unutmuş olabilirsin bugün. Neyse, bay bay.